Bedenim titremeye başladı ama umurumda değildi. Kendini yeniden ısıtmak için tüm enerjisini harcadığında titremesi kesilecekti. Her zamanki dinginliğini yeniden kazanacak ve ölüm beni kollarına alacaktı. Bir saati aşkın bir süre titreyip durdum, sonra duruldum. Gözlerimi kapamadan önce annemin sesini duydum. Bana küçüklüğümde anlattığı bir masal anlatıyordu. Ama ben o zaman o masalın benim masalım olacağını düşünemiyordum. Bir delikanlıyla bir genç kız birbirlerine çılgıncasına aşık olmuşlardı, diyordu annemin sesi. Ben rüya ile kendimden geçme arasında bocalarken. Ve nişanlanmaya karar verdiler. Nişanlılar her zaman birbirlerine armağan sunarlar. Ama delikanlı yoksuldu. Sahip olduğu tek zenginlik ona dedesinden kalan saatti. Sevgilisinin güzel saçlarını düşünerek ona çok güzel bir gümüş tarak alabilmek için dedesinden kalan saati satmaya karar verdi. Genç kızın da sevdiği erkeğe nişanlık armağanı alacak parası yoktu. O da yaşadığı yerin en büyük tüccarına giderek saçlarını sattı. Eline geçen parayla da sevdiği adamın saatine altın bir köstek satın aldı. Ve nişanlanacakları gün yeniden buluştuklarında genç kız ona sattığı saat için bir köstek armağan etti. Delikanlı ise genç kıza kestirdiği saçlarını taraması için gümüş bir tarak. Paulo Coelho, Piedra Irmağının Kıyısında, Can Yayınları, sayfa yüz doksan dokuz.